Niye benden habersiz alıyorsun?
Pervane mi?
Evet.
Az o piştim. Kur'an çarpsın piştim ya.
E piştim, beni de götürseydin.
Az o. Nereye götürdüm?
Beraber gidip
Yolda gördüm. Yolda gördüm böyle kaldırımdan gidiyorum, tamam. Sana bir şey söyleyeyim. Yemin ederim. Kaldırımdan bir gittim. Baktım dedi kuf. Bir üstüme geldi, dedim bu nedir la? Hemen baktım pervane. Dedim bu pervane mi öyle yaptı bana? Dedi evet abi bu pervane öyle yaptı. Al dedi, pişman olsan geri getir.
Hangi marka aldın? Rubenis.
Rubenis. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sen var ya böyle çayını al önüne, ayağını üstüne at böyle. Böyle sana gelsin böyle of. Yemin ederim sana var ya İstanbul Sancaktepe'nin sıcaklığına belki bu iyi gelir diye düşündüm.
Zaten İstanbul'da da en fazla sıcaklık Sancaktepe'de hissedilir.
Al sana. Abi yemin ederim bu ne kural, bir dakika. Nasıl yapacağız? Neyi pervane gördünüz?
Ne?
Pervane gördünüz.
Gördük.
Gel bak.
Görmedik. Ama beni
Bunu şeyle açmamız lazım. Bıçakla falan açmamız lazım.
Makasla.
Ben bıçak getireyim.
Tamam kapat.